Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle normalde böyle bir analiz videosu gelmeyecekti ama canlı yayında bir arkadaş HBAR istemişti ve ben buna bakmayı unuttuğum için arkadaşlar canlı yayın içerisinde daha not alıp unuttuğum için mecburen şu an Hedera'ya da bakacağız arkadaşlar. Bir özür mahiyetinde bir video oldu aslında. Bundan kaynaklı olarak da açmışken 4-5 tane coin'e bakalım istedim. Şimdi öncelikle Hedera'ya bakalım. Hedera'da durumlar nedir? Şimdi öncelikle Hedera'ya baktığımızda arkadaşlar şunu görüyoruz. Burada bir yükselen tepemiz var. Burada bir yükselen dibimiz var. Ve şu an için bulunduğumuz konum itibariyle bütün ortalamaların üzerinde tutunduğumuzu görüyoruz. Şu an buraya kadar her şey olumlu. Yani burada aslında bir dip noktasındaymışız. Defalarca kırmayı denemişiz ve tekrardan buradan yükseliş hareketine başlamışız arkadaşlar. Şimdi geldiğimizde buradan sonra eğer burayı kırmadığım sürece herhangi bir sıkıntı yok. Aslında böyle tam kilit nokta bir konumda bulunuyoruz. Yani burada Bitcoin ters bir hareket yaparsa tekrardan şu grafiği alt üst edebilir. Yani buradan sonra tekrardan HBAR'ı bu aşağı destek bandımıza 0.275 bandına itebilir arkadaşlar. Şimdi peki buradan sonra nereye gideriz? Buradan sonra arkadaşlar beklenilen hareket aslında şu olur burada. Yani gelmişiz, bir yükseliş hareketi yapmışız, burada bir tepe oluşturmuşuz, inmişiz aşağı ve burada bir dip oluşturmuşuz ve yolumuza devam edip tekrardan bir tepe yapmışız. Buradan sonra arkadaşlar şuradan alacağımız destek de bakın çok kuvvetli bir destek burası. Neden? Çünkü 3 hareketli ortalamada MA50'de, MA100'de, MA200'de 3 büyük hareketli ortalamada arkadaşlar tam bulunduğumuz bu noktada bulunuyor. Bulunduğu tam nokta atışı lokasyon arkadaşlar 0.303. Bakın 0.303 lokasyonun altına atmadığımız sürece şu an için burada kuvvetli bir desteğimiz var. Buradan güzel bir destek alıp aslında bizim yapmamız gereken hareket şu olurdu. Geliriz burada süper trende ilk seferde kıramayız, aşağı yönlü bir hareket. İkincisinde geliriz burada bir takılırız şöyle 3-5 belki. Arkasından burayı kırıp yolumuza devam ederiz. Normalde beklenecek hareket bu olurdu. Piyasa normal gittiği şartlarda. Ama şu an bakalım tabloda başka ne gösteriyor bize. Ne kadar ne zamandır sıkıntıda burası? Uzun zamandır da sıkıntıda aslında. Kaç gündür bekletiyor yatırımcısını? Şöyle bir bakalım. Yani 55 gündür içerideki insanları kanser etmiş durumda Hedera. Şöyle bir haftalık grafiğine bakalım.
Haftalık grafiği bize ne söylüyor? Ne kadarlık bir artış görmüşüz biz Hedera'da? Şu an bulunduğumuz seviye 7 kat. Yukarıya da 10 kat. Aslında şöyle bir baktığımızda evet güzel bir artış görmemişiz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Buradan hala potansiyeli olan bir coin ama baktığımız zaman ne var burada? Ciddi anlamda haftalıkta da bir bozulma söz konusu. Yani burada aslında haftalıkta alçalan dip yapmışız ve ortalamaların altına atmışız. Bizim haftalıkta tekrardan olumluya dönmemiz için bu hafta dönersek, yani pazar kapanışına kadar dönersek şuranın üzerine atmamız lazım. Neresi orası? 0.347. Yani bu hafta kapanışını aslında 0.347 bandının üzerinde yaparsak bundan sonra tekrardan trend dönüş sinyali almış oluruz Hedera'da. Peki bu hafta böyle kapattık diyelim. Önümüzdeki hafta nerenin üzerine atmamız gerekiyor? Önümüzdeki haftada buranın üzerinde bir kapanış sinyali görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir kapanış görmemiz gerekiyor ki bir trend dönüş sinyali alalım. Bunun da bulunduğu seviye 0.327 arkadaşlar. Yani bu hafta için bizim değerlendireceğimiz lokasyon şu anda 0.347. Biz buna 0.350 diyelim. 0.35 yani 35 sent üzerinde kapanış görmemiz lazım bu hafta içerisinde. Geldik tekrardan 4 saatliğe. 4 saatlikte de uzun süredir yatay hareketlilikten sonra baktığınız üzere aslında tam da böyle ortalamalara yapışmış halde ilerliyoruz yani. Yani böyle ortalamalar da birbirinden bir tam net şekilde kopamamış. Yani 200 günlük birazcık geriden gelse de yani biz ciddi anlamda MA50'ye yapışık şekilde ilerlediğimizi burada görüyoruz. Bizim için şu an peki demek ki burada bu ortalamalardan bir ayrışmamız gerekiyor. Bunun için ne gerekiyor? Şuranın üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani onun da bulunduğu seviye 0.338. Hadi şöyle diyelim, biz direkt 34 sentin üzerine atmamız gerekiyor ki biz burada arkadaşlar tekrardan trend döndü diyelim ve Hedera'da tekrardan yeni zirvelere yol alacağını düşünelim. Ama bu hareketi görmedikten sonra hala bir sıkıntılı süreç devam ediyor. Evet, yükselen dibimiz var, yükselen tepemiz var, kuvvetli sinyaller var, ortalamaların üzerindeyiz. Ama Hedera'da arkadaşlar sürekli zaten bu ortalamalara yapışık şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bakalım buradan kuvvetli bir destekle şuranın üzerine atmamız durumunda her şey olumlu olur. Peki aşağı yönlü nereyi takip etmemiz lazım? Bu saatten sonra şuranın altına kapatmamamız lazım. 0.290 yani 29 sent altında kapanış görmememiz gerekiyor arkadaşlar Hedera'da. Geçtik Ada Coin'e değinelim. Adada durumlar nedir? Evet, Adada arkadaşlar ben alım yaptım bu arada. 165 sentten 9 kaldıraçla işlem açtım. Bakalım ne olacak? Yani Ada bir 5-6 işlem açtım şimdiye kadar. Dünden bugüne kadar bir işlem zarar.
3 veya 4 işlemde kârdı yani. Bir işlem zarar, 4 işlem karım var adada. Şu an bakalım bir işlem daha açtım. 6. işlemi açtım. Ne olacak bilmiyorum. Ben yükseleceğini düşündüğüm için açıyorum bu işlemleri. Bu yüzden hani düşüncemi tam net manasıyla anlayın diye söyledim. Şimdi baktığımızda burada neler var? Şimdi aslında bu yükseliş hareketlerinin ardından tekrardan bir rolantide hareket görüyoruz burada. Özellikle şuradaki hareket birazcık sıkıntı olmuş. Yani şurada kapatmamız bir sıkıntı süreç olmuş. Yani burada bir alçalan dip yapmış oluyoruz aslında. Ama baktığımız zaman burada da tekrardan bir yükselen tepe formasyonu oluşturduk. Şimdi burada beklediğimiz hareket ne olur bizim? Buradan alacağımız destekle arkadaşlar tekrardan yoluna devam etmesini bekleriz. Normal şartlarda bizim potansiyelimiz bu. Dün de zaten gördüğünüz üzere Bitcoin'de sert geri çekilmeler olmasına rağmen ADA arkadaşlar sağlam duruşunu gösterdi ve 1.50 üzerinde kalmayı başardı. Ve burada tutunmasıyla birlikte de tekrardan yola devam edeceğim sinyallerini verdi. Biz burada ADA'da ne bekliyoruz aslında? Özellikle Ethereum'dan paranın çıkıp tekrardan XRP ve ADA'ya girmesini bekliyoruz. Yani sırayla ilerliyor arkadaşlar biliyorsunuz bu süreçte. Önce Bitcoin, arkasından Ethereum, arkasından BNB. Sırayla böyle para aşağı doğru yol alıyor. Şimdi baktığımız zaman şu an nerelere girdi? Bitcoin Cash'e girdi, Ethereum Classic'e girdi. Gerçi Ethereum Classic'i bu banda dahil edemeyiz ama Bitcoin Cash'i dahil ederiz. Waves'e girdi. Arkasından bakıyoruz LTC'ye girdi. Arkasından bakıyoruz Ethereum'a girdi. İşte Bitcoin vesaire, bunları dolaştıktan sonra sıra bunlara geldi arkadaşlar. Yani ben buradan ciddi anlamda adaya para girişiyle birlikte adanın rahatlıkla 2 dolar bandını aşacağını düşünüyorum. Şu an için bizim takip etmemiz gereken lokasyon neresi? Şurası arkadaşlar 0.50 700 altında. Hatta 58 diyelim biz buna. 0.58 altında bir kapanış görmediğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok. Şu trendin de üzerinde kalırsak tadından yenmez. Yani buradan dönmemiz durumunda gayet güzel yükselen dipler yaparak devam ederiz yolumuza. Onun dışında ana destek noktamız 1.50 arkadaşlar. 1.50 üzerinde kaldığımız sürece de her zaman umut vardır. Önümüz buradan sonra da açık, herhangi bir şekilde sıkıntı yok aslında. Yani bir ciddi anlamda burada bir alıcı kuvvetiyle birlikte bir momentuma kapıldığımız takdirde önümüzde bize engel çıkartacak hiçbir lokasyon yok. 2 dolar bandı bir psikolojik sınır olabilir. Onun dışında devam yani önümüzde böyle burada satıcı baskısı diyeceğimiz bir konum yok. Geçtik adayı da. NAS. Evet, NAS'ta da arkadaşlar burada bir çanak hareketi başlangıcı olduğunu görüyoruz. Bu güzel mi? Kesinlikle çok güzel bir hareket başlangıcı var arkadaşlar burada. NAS'ı da zaten geçen gün ben aldığımı duyurmuştum. Neyi satıp almıştım? Hatırlayamadım şu an ama NAS'ı da arkadaşlar aldığımı duyurmuştum ben. Topluluk sekmesinden. Al sat için almıştım ve sattım, çıkardım elimden. Ama şu an için baktığımızda burada NAS'ın tablosu gerçekten güzel olduğunu görüyoruz. Bir haftalıktan gelip bakmak istiyorum şu an NAS'a.
Evet, haftalıkta baktığımız zaman arkadaşlar NAS'ta da aslında burada güzel bir tablo hakim. Çünkü ne olmuş? Haftalıkta da arkadaşlar burada güzel bir çanak tamamlıyor NAS. Bu çanakla birlikte hedefi ne olur? Hatta şöyle bir baktığımızda burada W bile diyebiliriz arkadaşlar buraya. Peki hocam bu W'nin hedefi ne? Ne zaman tamamlanır bu W? Aslında şu an bulunduğumuz seviyeden birazcık üstte tamamlanacak bu W. Ama sonuç olarak burada bir W veya bir çanak formasyonu var mı? Var. Peki bu çanak W formasyonunun hedefi neresi olur? Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar buradan gelir. Öncelikle bu tamamlamak için bu formasyonu ki 14 üzerine arkadaşlar atması gerekiyor kendini. Peki buranın da üzerine attık, hadi bakalım. Atalım hemen. Nerelere kadar götürür bu formasyon bizi? Şöyle bir 2.14 üzerine atmamız durumunda kendimizi bizi 4 dolarlara kadar arkadaşlar bu formasyon götürür. Onun dışında gelelim 4 saatliğine. 4 saatlikte baktığımızda neler göreceğiz? Şimdi öncelikle şu son gün yaptığımız hareketle birlikte arkadaşlar bütün ortalamaların üzerine atmış bulunmaktayız. Süper trendi kırmış bulunmaktayız ve ciddi anlamda bir trend dönüştüren bir yükseliş hareketi görmüş bulunmaktayız burada. Ne var şu an elimizde? Bir yükselen tepemiz var. Bir yükselen dip oluşturuyoruz burada. Evet, burada oluşturacağımız dip önemli. Neden? Aslında burada hala geri çekilme devam edebilir NAS'ta. Nereye kadar normal karşılayabiliriz bence biz bu geri çekilmeyi? Bence şu banda kadar arkadaşlar bu geri çekilmelerde herhangi bir sakınca yok. Neresi orası da 1.14. Yani 1.14 bandına kadar bir geri çekilme normal karşılanabilir. Bundan sonra bekleyeceğimiz hareket ne olur? Şu an net bir şekilde yükseliş trendine girdiysek eğer buradan sonra bir de yükselen dip formasyonu oluştururuz burada ve aynen yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Şu an için bizim yapmamız gereken olay buradan sonra bir yeşil mum görüp yükseliş trendini onaylamak olur. Onun dışında herhangi bir sıkıntı var mı? Şu an burada herhangi bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Gayet güzel bir tablo hakim NAS'ta. Geçtik. PSG'ye bakmadık. Bir arkadaş PSG istemişti. Buna da bakmış olalım. Evet. PSG'ye de baktığımızda net şekilde arkadaşlar, yani dediğim gibi taraftar tokenlarına çok güvenemiyorum ben. Ciddi anlamda hani böyle proje bazlı bir şeyler yapmaları lazım ki ciddi anlamda yükselsin. Sadece taraftarlara güvenerekten coin almak birazcık mantıksız oluyor bence. Şu an baktığımızda ilk çıkış fiyatından 6 kata kadar yükselmiş. Şu anda da %51 geri çekilme yaşamış. Eğer tepeden aldıysanız ciddi anlamda burası sizin için çok sıkıntılı bir süreç olabilir. Şimdi baktığımızda statlar hala kapalı, yani insanlar böyle statlarda reklam dönüp insanları bu coinlere çekmeyi bekliyorlar ama baktığımız zaman pandemi sürecindeyiz ve hala statlar kapalı. Ne kadar süreceği bu sürecinde belli değil. Evet, buralarda güzel yükseliş hareketleri gördük ama şu an bu yükseliş hareketlerinin mantığıyla biz burada hareket edersek yanılabiliriz arkadaşlar. Şu an biz trende göre hareket etmemiz gerekiyor. Baktığımız zaman biz şu an bütün ortalamaların altına kırmış mıyız? Evet, bütün ortalamaların altına kırmışız. Olumsuz mu? Olumsuz. Süper trend sat veriyor mu? Evet, süper trend de sat veriyor. Peki burada şöyle bir baktığımızda net bir alçalan trend içerisinde miyiz? Yani alçalan tepeler ve alçalan dipler var mı? Evet, kesinlikle burada net şekilde alçalan tepeler ve alçalan dipler oluşturarak devam ediyoruz. Burada peki nereye kadar son kalemiz olur artık bu saatten sonra? Yani şurada MA 400 var. Eğer biz MA 400'ün de altına kırarsak arkadaşlar ciddi anlamda çok sıkıntılı bir sürece devam ederiz. 29 dolar altında bizim için arkadaşlar kıyamet gibi olabilir. Ve bir baktığımızda 29 dolar altına indikten sonra bayağı önümüzde destek oluşturabilecek tek lokasyon şurada arkadaşlar 26 sent, 25 sent band, 26 dolar bandındaki seviye kalıyor. Bunu da kırmamız durumunda arkadaşlar ciddi anlamda aşağı yönlü 20 dolarlara kadar yol alma potansiyelimiz var. Şu an o ihtimaller masada mı? Değil. Yani o en uzak, en olumsuz seçenek. Bizim peki olumluya dönmemiz için ne lazım? Öncelikle MA 200'ün üzerine atmamız lazım ki biz bir yükseliş hareketi görebilelim. MA 200'ün üzerine atarsak zaten burada bir yükselen tepe yapmış olacağız. Bizim trend dönüşünde kullanacağımız en önemli 3 şey neydi? 1, hatta 4 diyelim buna. Ortalamaların üzerine atacağız. Yükselen tepe yapacağız. Süper trend kırılımını göreceğiz. Ve yükselen diple bunu teyitleyeceğiz arkadaşlar. Şu an için bizim ilk takip edeceğimiz nokta yükselen tepe yapacağımız 35.44 bandı. Arkasından ortalamaların üzerine ve süper trend kırılımını yapacağımız arkadaşlar 39 doların üzerine atmamız gerekiyor. Ondan sonra da bir yükselen diple bunu teyit edersek buradan yola aynen devam diyebiliriz arkadaşlar. Ama bunları görmedikten sonra da PSG'de yukarı yönlü bir hareket beklemek mantıklı olmaz. Ama burada şöyle bir durum var. PSG'deki bu hareketi görmemiz için evet böyle bir yatay hareketlilik görmemiz lazım. Ama taraftar tokenlar arkadaşlar öyle bir yükseliş hareketi gerçekleştiriyor ki yani hani buradaki kırılımı görmeden ciddi anlamda sağlam bir pump'la gidiyorlar. Bundan kaynaklı olarak yani hani biz tamam kırılımı görelim, analizini yapalım, alıp yapalım diyene kadar arkadaşlar uçmuş oluyor fiyat. Ve arkadan toplamak zorunda kalabiliyorsunuz. Bundan kaynaklı olarak da bu yükselişleri görürseniz asla peşinden kovalamayın. Peşinden kovaladığınız zaman özellikle taraftar tokenlarında çok oluyor bu. Ciddi anlamda sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Durumlar böyle PSG'de. Başka? BNB'ye bakalım. Şu elimdeki listenin tamamını ben incelemiş olayım. Elimdeki listeyi de kaldırmış olayım elim ortadan. Şu an BNB'ye de baktığımızda aslında burada net şekilde bir sıkıntılı süreç de var gibi aslında. Neden? Neden? Şöyle bir sıkıntı var burada. Aslında çok büyük bir sıkıntı yaratabilir bu.
Yani arkadaşım bayağı dert. Yani bak omuz, baş, omuz. Çok net bir omuz, baş, omuz formasyonu var. Buradan baktığımız zaman aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirebiliriz. Yani şuradaki tepe de tam bunun teyidi niteliğinde bir tepe olmuş açıkçası. Peki nereye kadar götürür burası bizi? Şöyle bir bu kırılımdan tuttuğumuzda, kırılımdan aşağı yönlü aldığımızda birazcık şöyle çizdik ama ortalama arkadaşlar 550 bandına kadar bizi geri düşürme potansiyeli var. Burada bir sıkıntı var mı? Kesinlikle var. Şu boyun çizgisinin kırılımını arkadaşlar çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Neresi orası da? 615. Biz eğer 615 bandında bir BNB görürsek ciddi anlamda buradan 550 dolarlara kadar sert hareketler görebiliriz. Burada bir sıkıntı var BNB'de. Bunu göz ardı edemeyiz. Peki bu trend ne zaman bozulur? Biz tekrardan yükseliş trendindeyiz diyebilmemiz için bu sağ omzun üzerinde arkadaşlar bir 4 saatlik kapanış görmemiz lazım. Onun da bulunduğu seviye 650 dolar. Eğer 650 dolar üzerinde bir kapanış görürsek peki nereye hedefleriz bu defa? Bu defa da arkadaşlar hedefimiz tam tersi olur. Bu formasyon hedefi kadar yükselme potansiyelimiz var olur. Onun da hedefine şöyle bir baktığımızda aslında bizi nereye kadar götürür arkadaşlar? 700 dolarların üzerine 720 dolarlara kadar bir hedef verebilir bize. Ama bu tabii ki de uzak ihtimal. Şimdi burada görünen asıl formasyon ne? Omuz baş omuz bizi aşağı yönlü formasyon dönüştürecek, trend dönüştürecek bir formasyon. Yani buradan aşağı yönlü bir kırılım bekleyebiliriz arkadaşlar BNB'de. Geçtik. Mana. Evet, Mana'ya da baktığımızda arkadaşlar net bir yükseliş trendi içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Şu an için herhangi bir sıkıntı var mı? Bu tablo içerisinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Haftalığını alalım şöyle. Haftalığa baktığımızda burada ciddi anlamda güzel bir yükseliş hareketi, güzel bir yükseliş dalgası olduğunu görüyoruz ve ciddi anlamda çok yükseldiği için aslında buranın alım konumu olmadığı ne? Bakalım burada neler var? Yükselen tepe, yükselen tepe, yükselen tepe, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip. Şu an için tablo ciddi anlamda olabildiğince olumlu durumda. Yani buradan yükseliş hareketinin devam etme potansiyeli yüksek. Özellikle şurada 4 saatliğe baktığımızda da bütün ortalamaların üzerinde miyiz? Evet, bütün ortalamaların üzerindeyiz. Süper trend kırılımını gerçekleştirmişiz burada. Bu da gayet güzel. Arkasından yükselen tepe ve yükselen diplerimiz de var mı? Kesinlikle var ki zaten daha öncesinde teyitlenmiş bu. Buradan ne bekleriz arkadaşlar? Şuradan dönüp aynen yola devam etmesini bekleriz. Ama bakın şu lokasyon bizim için kıymetli. Biz 1.46 altında bir 4 saatlik kapanış görürsek burada yükseliş trendi aslında bir sekteye uğramış olacak. Ha, burada MA50'ye kadar iğne görebilmemizde herhangi bir sıkıntı yok mu? MA50'ye kadar iğne görebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama özellikle buranın altına kapatmamız lazım. Ha, bizim son kale olarak nitelendireceğimiz lokasyon neresi olur? Açıkçası şöyle bir baktığımızda burada trendin bozulacağı nokta bence 1.37 bandı, 1.40 bandı. Özellikle 1.40 bandında Kırılması çok kıymetli olacaktır. Bura kırılması takdirde aşağı yönlü tekrardan hareket etme potansiyeli var Mana'nın. Ama şu an için yön yukarı duruyor. Bu verdiğim lokasyonları iyi takip etmek lazım. Yukarı yönlü de özellikle 1.60 üzerinde bir kapanış görürsek arkana hiç bakmadan yola devam etme potansiyeli var. Dediğim gibi şu an için coinlerde kar almayı ihmal etmemek gerekiyor. Çünkü evet bir rally içerisindeyiz ama bu rally'nin ne zaman biteceğini de bilmiyoruz. Bu rally bitiminde bizi büyük bir ayı sezonu bekliyor. Geldik AVAX'a. Evet. AVAX'a da baktığımızda arkadaşlar net bir yükseliş trendine kendisini soktuğunu görüyoruz. AVAX'ta da bildiğiniz üzere arkadaşlar bizim ilk hedefimiz 100 dolardı. 100 dolar hedefine de ben adım adım gideceğini düşünüyorum. Özellikle hani bahsettiğim bu Ethereum'dur vesaire, Waves'tir, buralardan para çıktıktan sonra muhtemelen gireceği duraklardan bir tanesi de AVA. Zaten ne demiştik? ADA, Ripple, Neo, AVAX. Buralar arkadaşlar ciddi anlamda bizim için kıymetli olacak. Yani majör coinler şu an ilk pastayı yiyecek bu yükseliş trendinde. Şu an Ethereum yiyor asıl büyük pastayı. Ethereum'dan para çıktıktan sonra, yani Ethereum rallisini tamamladıktan sonra arkadaşlar buraya da para akmaya başlayacaktır. Ethereum böyle yavaştan bir düşüş trendine girmesiyle birlikte AVAX'a vesaire de para girecektir. Şu an baktığımızda da net bir yükseliş trendinde olduğumuzu görüyoruz. Bütün ortalamaların üzerinde miyiz? Evet. Yükselen tepelerimiz var mı? Var. Süper trend kırık mı? Kırık. Şu an baktığımızda yükselen dipler var mı? Var. Şu an her şey yolunda. Nereye kadar? Arkadaşlar 37 doların altında kapatım yapmamamız lazım. Biz eğer 37 dolar, hatta biraz daha aşağı çekelim, 36,5 dolar altında bir kapanış görmediğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yola devam diyoruz. Buradan sonra nereyi takip etmemiz lazım? Yukarı yönlü peki 42 dolar arkadaşlar. 42 dolar bandını kırdıktan sonra yön yukarı şekilde devam edecektir. Başka herhangi bir sıkıntı var mı? Zaten 36 dolar bandı da bizim için böyle kıymetli bir destek lokasyonunda olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Burada da bir çanak formasyonu oluşmuş durumda. Hatta şöyle bir daha yaklaşalım. Başka bir şeyler var mı? Yani aslında bir çanak formasyonu var diyelim biz buna. Bu çanak formasyonun hedefi ne olur peki? Bu çanak formasyonun hedefi. Hatta bakın arkadaşlar burada bir çanaktan ziyade şöyle bir fincan kulp formasyonu oluşturuyor gibiyiz açıkçası. Şöyle de bir trend çizgimiz var zaten. Burada bir de böyle bir W koymuş gibi duruyoruz arkadaşlar. Yani net bir trend çizgisi de var. Yani hem W diyelim veya burada bir fincan kulp oluşturuyor gibiyiz daha çok. Biz bunu fincan kulp olarak yorumlayalım bir. Şöyle bir baktığımızda eğer burada bir fincan kulp formasyonu oluşturursak arkadaşlar. Bakın gelmişiz. Buradan nokta atışı dönmüşüz. Ve tekrardan burada kulbumuzu oluşturup tekrardan burada şöyle bir takıldıktan sonra yola yukarı atmasını bekleyebiliriz. Peki neresidir bu fincan kulpunun hedefi? Hemen şöyle bakalım arkadaşlar.
Tutamadık herhalde. Ne oldu? Şöyle aldık. Kırılımın olabileceği noktaya koyduk. Baktığımızda bize nereye hedef veriyor? 64 dolarları arkadaşlar, 63 dolarları bizim için ilk hedef olarak belirliyor bu formasyon. Önünün de açık olduğunu düşünürsek, özellikle şurada da bir çanak formasyonu tamamladığını düşünürsek, buraları hedeflemesinden sonra burada yeni bir rekorla birlikte yoluna devam etmesini bekleriz arkadaşlar AVAX'ın. Şu an AVAX'ta durumlar böyle. Başka herhangi bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Buradan aynen yola devam arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Yani dediğim lokasyonları, dediğim şeyleri iyi takip etmeniz gerekiyor ki sıkıntı yaşamayalım. Bu kırılımlar önemli bizim için. Evet, yani şu an bir süre böyle bir yatay hareketlilik olabilir. Bu yatay hareketlilikten sonra bir yükseliş hareketi, buradan bir geri çekilme ve aynen yola devam diyebiliriz arkadaşlar. AVAX'ta da durumlar böyle. Hayırlı geceler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.